Aziz milletim, değerli vatandaşlarım, her şeyden önce yarın kutlayacağımız Atatürk'ü anma, Gençlik ve Spor Bayramımızı tebrik ediyor. Bundan yüz üç yıl önce Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Samsun'a çıkışıyla yakılan İstiklal Meşalemizin nesilden nesle aktarılarak geleceğe taşınacağı inancıyla bu meşalenin öncüsü şehitlerimizi rahmet ve minnetle anıyorum. Uluslararası sistemin derin bir kriz sürecinden geçerek yeniden yapılandığı bir dönemde sizlerle dış politikadaki son gelişmeler bağlamında kanaatlerimi paylaşmak üzere huzurunuzdayım. Soğuk Savaş'ın sona ermesi sonrasında yeni dünya düzeni kurulacağı yönündeki iddialı ama temelsiz söylemlerden bugüne yeni bir dünya düzeni kurulamadığı gibi Birleşmiş Milletler başta olmak üzere Soğuk Savaş döneminden intikal eden uluslararası sistem unsurları da ciddi sarsıntılar geçirmektedir. bin dokuz yüz doksan birde Sovyetler Birliği'nin dağılmasıyla yaşanan jeopolitik depremin etkileri bugün de devam etmektedir. Geçen sene yaşanan Azerbaycan-Ermenistan Savaşı, şu anda sürmekte olan Rusya-Ukrayna Savaşı bu jeopolitik depremin artçı sarsıntılarıdır. Moldova, Gürcistan, Bosna Hersek ve Kosova gibi ülkelerde her an yeni jeopolitik, jeopolitik nitelikli krizlerin yaşanması da şaşırtıcı olmayacaktır. iki bin birde on bir Eylül olayları ile yaşanan güvenlik depremi de sonuçlar itibariyle etkisini sürdürüyor. on bir Eylül saldırıları sonrasında gerçekleşen Amerika Birleşik Devletleri'nin Afganistan ve Irak işgalleri bu ülkelerde de, mücavir bölgelerde de daha derin terör ve güvenlik sorunlarının yaşanmasına yol açtı. Geçen sene Amerika Birleşik Devletleri'nin Afganistan'dan çekilmesi bu başarısızlığın tescil niteliği taşımıştı. iki bin sekizde yaşanan küresel ekonomik depremin süregelen etkileri pandemiyle birlikte derinleşmiş, emtia fiyatlarındaki hızlı artış, gıda alanındaki arz daralması, arz te- tedarikinde yaşanan sıkıntılar, uluslararası finans sistemindeki belirsizlikler ve ekolojik sorunlar küresel ölçekli meydan okumaları beraberinde getirdi. iki bin on sonlarında Tunuslu bir gencin kendini yakmasıyla başlayan ve dalga dalga yayılan Arap Baharı, Orta Doğu başta olmak üzere mücavir bölgelerdeki devletlerde yapısal bir depreme yol açmış, otoriterlik ile terör tehdidi arasında savrulan geniş kitlelerden oluşan çok kapsamlı mülteci akınlarını tetiklemiştir.
Birçok kez vurguladığımız gibi dünya bu depremlerin artçı şoklarının oluşturduğu sistemik nitelikli kaza-, nitelik kazanmış bir kriz sarmalıyla karşı karşıyadır. Bu kriz sarmalını doğru değerlendirerek gelecek yıllara kendi iç ekonomi politik düzeni doğru kurgulayan, dünyadaki genel trendleri doğru yorumlayarak stratejik bir bütünlük içinde hareket eden ülkeler zamanla mevzi kazanırken, böylesi bir bütünlükten yoksun bir şekilde savruk tepkiler veren ve iç bünyelerinde gerilimler yaşayan ülkeler ciddi kayıplarla karşı karşıya kalacaktır. Aziz milletim, değerli vatandaşlarım, böylesi, böylesi son derece kritik bir sürece ülkemiz maalesef içeride kutuplaştırıcı bir siyaset dilini egemen kılan, ekonomi biliminin en temel doğruları ile savaşan ve yaptığı müdahalelerle adalet ilkesini örseleyen, dışarıda ise keskin savrulmalar ve tutarsız politikalar ve söylemlerle sürekli iktidar, itibar kaybeden bir iktidar ile girmektedir. İnsan haklarına dayalı demokratik ilkeler her geçen gün yıpranmakta, yolsuzluklar bir ur gibi ahlaki değerlerimizi tahrip etmekte, derinleşen yoksulluk intihar vakalarının her geçen gün tırmanmasına sebep olmaktadır. Değerli vatandaşlarım, bütün bu tablo karşısında iktidar her alanda tam bir savrul-, savrulma yaşamaktadır. Bu bağlamda son günlerde Rusya-Ukrayna savaşının etkisiyle İsveç ve Finlandiya'nın NATO üyeliği konusunda yaşanan gelişmeler dış politikadaki stratejik çerçeve eksikliğinin, günlük tepkisel yaklaşımların, fevri çıkışların ve devleti temsil eden kişi ve kurumlar arasındaki eşgüdüm zaaflarının tümünü yansıtmaktadır. Her şeyden önce temel ilke olarak şunu zikretmeliyiz. Ciddi terör tehditleriyle karşı karşıya bulunan Türkiye'nin bu konuda bütün ülkelerden işbirliği talep etmesi en doğal hakkıdır ve bütün ülkelerin bu konuda işbirliği göstermesi uluslararası bir sorumluluktur. Bu durum sadece NATO üyeliğine başvuran İsveç ve Finlandiya gibi ülkeler için değil, şu anda NATO üyesi olan ülkeler de dahil olmak üzere bütün ülkeler için de geçerlidir. Aslında bu ülkelerin NATO üyesi olması terörle mücadele konusunda ek yükümlülükler de getirmektedir. Ancak Türkiye'nin bu haklı talebi son dönemlerde sergilenen çelişkili tutumlarla ciddi şekilde zedelenmiştir. En ağır terör ve casusluk suçlamalarıyla tutuklanan Rahip Brunson'un Trump'ın aptal olma hakaretine kadar uzanan tehditleriyle serbest bırakılması, yine benzer suçlamalar, suçlamalar ile tutuklanan Deniz Yücel'in Merkel'in talebiyle Almanya'ya gönderilmesi, on beş Temmuz darbe girişiminin ve FETÖ terör örgütünün destekçisi olarak suçlanan Birleşik Arap Emirlikleri ile kamuoyuna hiçbir izahat verilmeksizin en ileri ilişkiler kurulmuş olması, ülkemizi terör iddialarının arkasında duramayan bir konuma düşürmüş ve itibarını ciddi şekilde zedelemiştir.
Bu tutarsız ve ilkesiz yaklaşım muhataplarda Türkiye gibi köklü devlet geleneğine sahip bir ülkeyi yöneten kişileri ve iktidarı tehdit edildiğinde pozisyon değiştiren, adaleti araçsallaştırarak pazarlık konusu yapan, ekonomik menfaatler karşısında her tür terör iddiasından vazgeçebilen bir ülke konumuna düşürmüştür. İsveç ve Finlandiya'nın NATO üyeliği konusunda daha kısa bir süre önce Finlandiya Cumhurbaşkanı'na Finlandiya'nın üyeliğini destekleyeceğimizi söyleyen Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın günlük borsa gibi değişen açıklamaları, devleti temsilen konuşan yetkililerin birbirleriyle ama en çok da Cumhurbaşkanı ile ters düşen ifadeleri, devlet ciddiyeti, ciddiyetine de diplomasi geleneğimize de en temel iletişim ilkelerine de aykırıdır. Kullanılan dil de, söylem de, uygulanan yöntem de yanlıştır. Yanlıştır, yanlıştır. Haklı olduğumuz bir konuda bizi açığa düşürmektedir. Ülkelerin dış politikadaki en büyük gücü, işbirliğinde güvenilirliği, tehdit anında, anında ise caydırıcılığıdır. Son yıllarda yurt içinde ve dışında yayınladığım birçok çalışmada da vurguladığım ve kavramsallaştırdığım gibi dünya hızla çoklu güçler dengesi sistemine gitmektedir. Birçok güç dengesinin aynı anda etki gösterdiği bu sistemde ülkelerin ellerindeki kozları artırmaları, farklı güç merkezleriyle dengeli ancak iyi önceliklendirilmiş ilişkilere girmeleri kendi çıkarlarınadır. Bu kural Türkiye gibi farklı jeopolitik çekim alanlarının merkezinde olan bir ülke için ise hayati derecede önemlidir. Bu bağlamda Türkiye'nin NATO'da artan etkinliği Rusya ile ilişkileri zaafa uğratmayacağı gibi bu ilişkideki gücünü ve değerini artırır. Rusya ile geliştirilen ve derinleştirilen ilişkiler de NATO bünyesindeki etkinliğini ve saygınlığını güçlendirir. Yeter ki bütün taraflar nezdinde söylediğine önem atfedilen, önceliklerine saygı duyulan ve gerektiğinde uyarılarına kulak verilen güvenilir bir aktör olma niteliği korunabilsin. Bugün Ankara'dan yükselen kakofoni kimsenin nezdinde güven uyandırmaz. Finlandiya Cumhurbaşkanı'nın diplomatik dille ifade ettiği gibi sadece kafa karıştırır. Değerli vatandaşlarım, Ukrayna Savaşı'nın en önemli sonuçlarından birisi bu güç merkezlerinden biri olan ve Türkiye'nin en çok askeri destek sağlayan ülkelerin başında geldiği NATO'nun yeni bir stratejik anlam kazanmasıdır. Rusya Devlet Başkanı Putin, geçen sene Afganistan'dan çekilmesi sonrası büyük bir itibar kaybeden NATO'ya Ukrayna işgaliyle tam bir hayat öpücüğü sunmuş, sadece Ukrayna için değil, geçmişte Rus-Sovyet tehdidi ya da işgali altında yaşamış bütün ülkelerin NATO'ya yeni bir varoluşsal anlam yüklemelerine yol açmıştır. Bu bağlamda NATO'ya girişi konusunda kendi tarihi tecrübemizi de unutmayalım. Türkiye'nin NATO'ya girişi de Stalin'in İkinci Dünya Savaşı sonrasında Kars ve Ardahan'ı ve Boğazlar'da bazı imtiyazları talep etmesiyle yaşanmıştır.
Bugün benzer bir hata ile Putin, Ukrayna, İsveç ve Finlandiya'yı ve muhtemelen ileri aşamalarda Gürcistan ve Moldova'yı NATO üyeliğine zorlamıştır. Görünen o ki İsveç ve Finlandiya'nın üyelik süreçleri hızla ilerleyecektir. Bunu gören Putin dahi on beş Mayıs'taki Müşterek Güvenlik Örgütü Devlet Başkanları toplantısında NATO'nun İsveç ve Finlandiya ile genişlemesi konusunda Rusya'nın bu ülkelerle sorunu olmadığını vurguluyorum. Bunun Rusya direkt bir tehdidi olmayacaktır. Sadece NATO askeri altyapısının bu ülkelere genişlemesinin bizim tepkimize yol açacağının vurgulamak isterim demek zorunda kalmıştır. Yani tutumunu esnetmiştir. Bu bağlamda yapılması gerekenleri ve yeni şartlarda stratejik olarak takip edilmesi gereken politikayı kamuoyumuza tam bir sorumluluk duygusuyla arz etmeyi yapıcı muhalefet anlayışımızın bir gereği olarak telakki ediyorum. Ve madde madde bu konuları vurgulamak istiyorum. Bir, Türkiye'nin NATO'nun açık kapı politikasına geçmişten bu yana hep destek verdiği, ancak terör ile ilgili haklı kaygılarının giderilmesini beklediği, esasen teröre karşı işbirliğinin NATO'nun bütün stratejik belgelerinde yer aldığı tam bir söylem bütünlüğü ve uyumu içerisinde ifade edilmelidir. İki, önümüzdeki ay Madrid'de gerçekleşecek ve temel stratejik metnin de kabul edileceği NATO zirvesine bu konulara açıklık getirecek ve terörle mücadele konusunda taraflara sorumluluk yükleyecek bir diplomatik hazırlık ile gidilmelidir. Ayrıca bu stratejik belgeye Türkiye'nin ittifak içindeki konumu ile ilgili son dönemlerde yaşanan tartışmaların olumsuz etkisini giderecek unsurları da muhtevi bir Türk stratejik katkı metni hazırlanmalıdır. Bu metinde Türkiye'nin F otuz beş projesine geri dönmesinin sadece Türkiye için değil, ittifak içinde taşıdığı önem vurgulanmalıdır. Böylece ittifak içinde yayılan uzlaşmaz ve güvenilmez ülke algısı süratle değişmeli, İttifakın en önemli ülkelerin başına gelen Türkiye, NATO'nun gittikçe öneminin artacağı bir sürece ittifakın yapıcı başat aktörü olarak girmelidir. Açık kapı politikasının bir gereği olarak son dönemde benzer tehditler altında yeniden bölünme senaryoları gündeme getirilen Bosna Hersek'in NATO üyelik sürecine İsveç ve Finlandiya ile paralellik bir, iş, bir paralel bir şekilde işlerlik kazandırılması için girişimde bulunulmalıdır. Kararlı ve yapıcı bir diplomasi ile Finlandiya ve İsveç'in NATO üyeliklerinin Türkiye'nin A B üyeliğini olumlu yönde etkilemesi sağlanmalıdır. Türkiye'nin A B üyeliğine her zaman özel destek veren Finlandiya ile bu konuda yoğun bir istişare süreci başlatılmalıdır. Bu gelişmelerin A B D ile zaten var olan ve kerhen dondurulan gerilimli ilişkilerin daha da gerilmesinin önüne geçilmelidir. Yunanistan Başkanı, Başbakanı Mitsotakis'in son A B D ziyaretindeki ortak söylem ve yaklaşımlar, A B D Yunanistan savunma işbirliğinin genişlemesi, Amerika Birleşik Devletleri, Yunanistan, Güney Kıbrıs Rum Yönetimi, İsrail dörtlüsünün işbirliği üç artı bir formatındaki işbirliği yakından takip edilmeli ve NATO'daki etkinliğimiz dengeleyici bir unsur olarak güçlendirilmelidir. Bu süreçteki pozisyonumuz Rusya ile de şeffaf ve ilkeli bir şekilde paylaşılmalı, NATO'daki artan etkimizin NATO-Rusya ilişkilerini olumsuz etkilemeyeceği, aksine gerginliği azaltan bir sonuç doğuracağı kendilerine iletilmelidir. Bu bağlamda geçmişte önemli işlevler gören NATO-Rusya Konseyi'nin yeniden toplanması için yapıcı ve uzlaştırıcı bir rol üstlenilmelidir. En önemlisi de kurumsal akıldan kopuk kişisel reflekslere, çelişkili söylem ve uygulamalara dayalı dış politika anlayışı kökten değiştirilerek hızla değişen uluslararası stratejik ortama uygun, Türkiye'nin siyasi ve ekonomik ihtiyaçlarına cevap veren yeni ve dinamik bir makro stratejik çerçeve oluşturulmalıdır. Aziz milletim, dünya şartlarının hızla değiştiği, risklerle birlikte imkan ve fırsatların da olağanüstü bir artış sergilediği bu kritik eşikte Türkiye'yi savrulduğu savruk politikalardan da, yoksulluk ve yolsuzluk sarmalından da, baskıcı otoriter anlayışlardan da çıkararak bu aziz ülkeyi salim limanlara ulaştıracak zihniyetin de politikalarında, kadrolarında yegane adresi Gelecek Partisi'dir. Hiç karamsar olmayınız. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda yanan istiklal meşalemizi parlak geleceklere bu kadrolarla taşıyacağız. Allah'a emanet olunuz.